Savcı Harun Ceylan tarafından yürütülen soruşturma kapsamında 26 kişi gözaltına alınmıştı. Şüphelilerden Cüneyt Koç, İbrahim Kılıç, Ahmet Boyalı, Hidayet Gencer, Erkay Uzun, Ahmet Asim Yağız, İbrahim Barbaros, Özcan Mehmet Akgedik, Seyit Aydın Öztaban, Yunus Şahin, Nur Muhammed Arınç, Harun Biniş, Gökhan Vıcıl, İbrahim Ergüler ve Ayhan Yeni savcılık sorgusunun ardından serbest bırakıldı. Aralarında TÜBİTAK eski başkan yardımcısı ve Bilgem Başkanı Doktor Hasan Palaz ve TİB eski başkan vekili Osman Nihat Şen'in aralarında bulunduğu 11 kişi tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi. Tutuklamaya sevk edilenler Palaz'ın öç alınıyor iddiasını daha da kuvvetlendirdi. TÜBİTAK çalışanlarından Orhan Üçtepe'yi rahatsızlığından dolayı savcı dün serbest bırakmıştı.